Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en sonacak. O benim milletimin yıldızdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarım sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben... Ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun. Korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdum alçaklara uğratma. Sakın, Siperet gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun incitme yazıktır atanı. Verme dünyalar alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. O zaman beş dile bin secde eder varsa taşın. Her cihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırı ruhi mücerret gibi yerden naşın. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalar seni şevaklar gibi ey şanlı ilal. Olsun artık dökülen kanımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkına yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayramın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal şehit oğlu şehit isteme benden makber sana avuşunu açmış duruyor peygamber.